Değerli dostlar, sevgili misafirler, bugün Artova ili Ağmusa Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği pikniğinde sizlerle olacağız. Ben Zümran Ersoy'dan başkanım.
Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu güzel günde bizleri için geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bugün eğleneceğiz. Sıla'dan, Ağmusa'dan haberler vereceğiz. Herkese sevgiler, saygılar olsun. Görüşmek üzere.
Cümleten hoş geldiniz.
Olasın.
2022 pikniğinde bir görüşlerinizi alabilir miyim Sayın Mustafa Bey?
Vallahi şeyler kısıtlı olmasına nazaran, yani ateş yakma yasağı şu bu şey olmasına nazaran yine de güzel oldu. İyi gidiyor yani. Yani ellerine sağlık yani, emek anca bu kadar olur yani.
Allah razı olsun. Hüseyin komşum.
Öncelikle bu pikniği düzenlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gönül isterdi ki daha çok olsun. Daha güzel şeyler olsun. Ama biraz eksiklikler var. İnşallah ileriki zamanlarda her şey daha çok güzel olacak.
Şimdi bu pandemi dolayısıyla tabii ki bayağı eksiklikler var. Bir de yasak var. Ormanda ateş yakma sorunu var.
Evet, evet doğrusun. Başkana, değerli siz yöneticiler, yanındaki arkadaşlar hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Görüşlerini alalım.
Ben bir şey diyemem ki. Ben ne diyeyim şimdi?
Vallahi anacığım iyi günler.
Abla sağ olun.
İyi yayınlar. Allah razı olsun hepinizden de. Tamam cümlesin he. Daha ne diyek? Türkiye iyi olsun inşallah.
Amin, amin, amin. Allah razı olsun. Senin de görüşlerini alalım.
Sağlıklı, sıhhatli. Allah işinizi rast hoş bulduk kardeş.
Kamera bu tarafta, o tarafa doğru.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Allah işinizi rast getirsin milletimize, devletimize ya Rabbi.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Çok güzel bir organizasyon. Teşekkür ederim emeğe geçenlerin hepsine. Allah razı olsun. Diyeceğim bu kadar yani.
Allah sizden de razı olsun. Adem, Yahya Bey bir şeyler konuşun.
Yahya Bey konuşsun.
Abi işte köyümüz adına birlik beraberlik, yani kaynaşma, güzel bir organizasyon. Katılanlara ayaklarına sağlık. İnşallah seneye daha büyük bir organizasyonla devam eder yani.
Adem de.
Buyur abi.
Burada bu köyümüz adına hep beraber inşallah daha güzel günlerde buluşmak üzere. Herkese teşekkür ediyorum burada gelenlerin hepsi. Ayaklarına sağlık diliyorum.
Allah razı olsun cümlenizden. Hayırlı piknikler, hayırlı günler diliyorum. Selamünaleyküm. Hayırlı piknikler, hayırlı günler diyelim. Burada kimleri görüyoruz bak. Bizim Serkan'ın düğününü çalan zurnacı Mustafa kardeşimiz. Yine böyle abimiz. 2022 pikniği için neler düşünüyorsunuz? Bir görüşlerinizi alalım dayıoğlu.
Ne diyelim, Allah hayırlı uğurlu olsun.
Bu kısıtlamalara göre ne diyorsun yani bu?
Ya bu kısıtlamalara göre anca bu kadar olur. Başka bir şey olmaz yani.
Evet, sayın zurnacımızdan da bir görüşlerini alalım.
Kardeşim Allah hayırlı uğurlu etsin. Çok güzel. Daha ilerine nasip eylesin Cenab-ı Allah. Ben bu kadar diyorum. Teşekkür ederim.
Ablamı da görüş. Sağ olun, Allah razı olsun. Hayırlı eğlenceler diliyorum.
Mutluluklar, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum.
Allah razı olsun. Evet. Dayıoğlu ne diyorsun? Hayırlı uğurlu olsun pikniğimiz. 3-4 seneden sonra yine Cenab-ı Allah bir araya getirmeye nasip etti bizleri.
Amin. Rabbim bugünlere de yine şükür. İnşallah pandemi geri tekrar etmeden bu organize ettiğiniz için her şey için teşekkürler ederiz.
İnşallah. Allah razı olsun cümlemiz.
Cümleten hayırlı eğlenceler, hayırlı gezmeler, kazasız belasız. Size de hayırlı görevler efendim.
Allah razı olsun. Bu arada dün akşamki hayırlı uğurlu işlerin için de Allah'tan temenni diliyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Amin. Allah razı olsun. Cümle gençlerimize hayırlı nasipler eylesin. Ömür boyu da geçim ehli versin.
Amin. İki tarafa da Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Evet, Asil Vinç'in <laughs> saygıdeğer patronuna mikrofonumuzu uzatıyorum. <laughs> 2022 pikniğin için neler konuşmak istiyorsun?
Ağmusa köylüler için birlik, beraberlik. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Biz sizler için buradayız. Siz de bizler için buradasınız.
Her şey karşılıklı.
İnşallah. Mutlaka, mutlaka, mutlaka. Allah'ım utandırmasın bu topluluğu, bu birliği. Daim etsin her zaman için. İşiniz gücünüz rast gelsin. Bu bizim kameracıda da büyük bir emek sarf ediyor adam. Teşekkür ederiz emekler için.
Kameracı bir yer.
Tabii, tabii, tabii.
Kameracı kim?
Sağ olun, Allah razı olsun. Hayırlı, hayırlı eğlenceler. Selamünaleyküm. Hayırlı eğlenceler diliyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Nasıl?
2022 pikniğimize 3-4 sene sonra bir araya geldik. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Neler konuşmak istiyorsun?
Vallahi ne diyeyim? Ne diyeyim vallahi.
Şöyle ablalarımız da
Buyur kız Ayşe. Ayşe daha iyi konuşur ya. Ayşe.
Ben ne konuşayım abi tozun içinde baksana.
ver, ablama ver, ablama ver.
Evet Tevfik abi bu tozun içinde ne konuşayım ben?
Olsun, gene de iyilik dileklerini dile.
He.
Kameraya bak.
Ne yapalım Allah taban buna da şükür bu günleri gördük geldik kaç senedir o bu da yoktu.
Bu da iyi oldu, iyi oldu, güzel oldu.
Evet. Evet güzel oldu.
Ahmet'in oğlu mu? O yeğenime de uzat.
He.
O da bir şeyler söylemek istiyor.
Evet. Allah Emrah sen de söyle.
Ama mikrofon çalışmıyor galiba. Ses gelmiyor ya.
Yok. Çalışıyor, çalışıyor. Siz dileklerinizi
Valla başkanımızdan Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ettik böyle bir düzenleme yaptığı için. İşte milleti bir araya getirdiği için. Yani böyle şeyler insanlara şart yani. Böyle birlik, beraberlik. Diyeceklerimiz bu kadar yani. Çok teşekkür ettik başkanımıza.
Teşekkürler. Herkes bir arada. Dayım gel.
Sağ olun. Allah razı olsun. Görüşlerinizi aldık. Sağ olun. Hayırlı eğlenceler. Hadi gel. Bu gelen kim gelen tanıdık mı? Tamam, bekliyoruz.
İşimiz vardı, gücümüz vardı.
2-3 yıldan sonra Rabbim yine kavuşturdu bizi, bir araya geldik.
Amin, amin, amin. Tabii tabii.
Görüşlerinizi alalım. Ne dersin?
Ne güzel şeyler bunlar ya. Böyle birlik beraberlik tabii ki iyi. Ama her zaman olmasa bu biraz geç kaldı komşum.
Evet, evet.
Şu toz toprağa bak. Bu İbrahim önce olması lazım onu.
Ama bak, itfaiyemiz geldi bak, ne güzel suluyor.
Anladın mı? İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah emeğe geçen herkese teşekkür ederim.
Amin, amin, amin.
Sağ olun, eksik olmayın.
Amin.
Varsa bir yapacağımız her zaman hazırız.
Allah razı olsun. Hadi sağ olun. İtfaiyemiz de geldi sağ olsun, suluyor. <laughs> Çalışıyor. Evet. Burada bizim yönetimden Sayın amcaoğlu Muhsin Kaya'nın görüşlerini alalım bir.
Valla sizler oldukça biz de mutluluk duyuyor. Ha böyle şenlikler çok iyice oluyor. Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun yani. Ne diyeyim başka?
Sizlerden de Allah razı olsun. Hayırlı eğlenceler diliyorum. İtfaiyemiz de iyi suluyor maşallah. İyi suluyor. Sulasın. Ay maşallah maşallah. Bizler de ıslatma yeter, çamur etme. Selamünaleyküm. Hayırlı piknikler.
Sağ olasın abim, Allah razı olsun.
2022 pikniğinde yine bir 3-4 sene sonra bir araya geldik. Allah bu organizasyonu yapanlardan Allah razı olsun. Senin de görüşlerini alalım.
Amin abi. Emeğe geçen herkese teşekkürler. Allah razı olsun herkesten.
Amin. Sizden de Allah razı olsun. Cümle sizden. Evet, burada sayın köylümüz Ömer Yayla, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl görüyorsun etkinliğimizi, pikniğimizi?
Allah razı olsun. Çok güzel maşallah. Hep böyle devam olmasını isterim.
Sizden Allah razı olsun. Hayırlı eğlenceler, hayırlı piknikler diyelim.
İbrahim Şahin, Tokat Sulusaray Tekkeli Dernek Başkanı, aynı zamanda Ağmusa Köyü'nün de damadıyım.
Eniştesi.
Rabbim birliğinizi daim etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Nice böyle pikniklere inşallah. Çok iyi görüyorum. Yani şu anda 2 yıldan sonra, pandemiden sonra çok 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 iyi oldu.
Evet, evet, evet. İyi oldu. Çok iyi.
İnşallah Hikmet Başkanımla yönetimin de büyük çabalarıyla inşallah halloldu. Bundan sonra daha iyilerini yaparsınız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Rabbim birliğinizi daim etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Hayırlı eğlenceler diyelim. Cümleten hayırlı günler, hayırlı eğlenceler.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun bizim köylülerimize. İnşallah nice pikniklere ulaştırır Cenab-ı Allah. Hayırlı mutlu piknikler olsun inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hayırlı eğlenceler diliyoruz. 2022 pikniği için görüşlerini alalım.
Allah hayırlısını etsin. Çok güzel. Ortam iyi. Hayırlısı Allah'tan adamla. Herkese hayırlı piknikler diyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Burada dernek yönetiminden Adnan Öztürk Bey'in 2022 pikniği için görüşlerini alalım. Buyurun.
Vallahi bundan güzel bir şey göremiyorum, bilmiyorum ama herkesi beğendirmek için elimizden gelen şeyi yapmaya uğraşıyoruz. Yani bundan iyisi can sağlığı diyorum. Katılım.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Burada dernek başkanımız Sayın Hikmet Bey'in 2022 pikniklerinin katılımlarını bu organizasyonu yaptığından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun emeği geçenlerden ve tüm bu organizasyona emeği olanlardan. Kısaca başkanım sen de görüşlerini alalım.
Allah razı olsun ki sizler bizlerle birlik beraberlik olduğun için herkesinden, buraya gelenden, gelmeyenlerden, hastası olanlardan, herkesten razı olsun. Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Amacımız derneğimizin birlik beraberliğimizi korumak. Yani burada sadece yemek, içmek değil.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Amaç derneğimizi yukarılara çekmek, insanlarımıza yardımcı olmak. Derneğin amacı zaten bellidir yani. Dernek yardımlaşma ve dayanışma. Biz bunu sağlamak için biz buradayız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Elimizden geldiği kadar hastalarımızı, İhtiyacı olanları ziyaret ediyoruz.
Aynen.
Gerekeni yapmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Yani dernek üyelerimizin de görüşleri, fikirleri bizim için daha önemlidir yani. Çünkü Allah razı olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Birliğimiz, beraberliğimiz devam olsun yani.
Amin.
Bugün ben varım, yarın başka birileri gelir. Biz onların peşinde mecbur onlara destek olmak zorundayız yani.
Tabi tabi tabi. Allah razı olsun.
Ya Allah razı olsun abi buraya gelenlerden de gelmeyenlerden de.
Amin. Amin.
Yani çünkü amacımız birlik beraberliğimizi perçinleştirmek ya.
Korumak. Amin.
Allah razı olsun abi.
Allah cümlesinden razı olsun. Şimdi burada bu ki derneğimizi 2006'da kurduğumuzda aramızdan ayrılanlar, rahmetli olanlara da Allah razı olsun. Onlara da gani gani rahmet diliyorum. Mevlam onlar aramızdan ayrıldılar. İşte Hamdi Gözdok, Lütfü Koç gibi sayın kıymetli köylülerimiz
Ablamız abi.
evet bu derneğin başlangıcında onların çok büyük emekleri var. Onlar da Allah gani gani rahmet eylesin. 2022 pikniğimiz için neler düşünüyorsun? Cenab-ı Allah 3-4 sene sonra yine bir araya getirdi bizler. Rabbim bu birliğimizden ayrı koymasın bizleri. Neler düşünüyorsun?
Rabbim sağlık sıhhat versin. İnşallah seneye de böyle bir düzen olursa Allah'ın izniyle yine buradayız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah birliğimizi, beraberimizi bozmasın.
Amin, amin, amin.
Mahmut komşum sen neler düşünüyorsun?
Allah razı olsun bütün gelen arkadaşlardan cümleten teşekkür ediyorum. İnşallah seneye daha güzel olacak, daha heyecanlı olacak. Herkesten teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Bazı arkadaşlar aramızda göremiyoruz ama gelenden de Allah razı olsun, gelmeyenden de. İnşallah, inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. 2022 pikniğimize hoş geldin. Mevlam 200 seneden sonra yine bizi birleştirdi. Rabbim ayırmasın. Ne düşünüyorsun bu şeyde, konuda?
Sağ ol, Allah razı olsun. Hep birlik ve beraberlik olmamız. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Dayım nasıl, iyi mi?
İyi iyi, sağ ol, Allah razı olsun.
Sağlığı, sıhhati nasıl?
Selamları var. Çok şükür iyi.
Allah razı olsun. Selam söylersin. 2022 pikniğimiz için 3-4 sene sonra yine Cenab-ı Allah bir araya getirdi. Ne düşünüyorsun? Bu görüşlerini alayım.
İnşallah derim. Hayırlısı olsun. İnşallah çoğunluğla inşallah iyi olur.
Bu arada tezgahınızda hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir iş yapmışsınız. Kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun. Dondurmalar kimden?
Teşekkürler.
Allah satı pazarı versin. Hayırlı uğurlu olsun. Dondurma kaymak mı?
Evet, hem de ne kaymak. Sağ ol, sağ olasın.
Maşallah maşallah. Cenab-ı Allah bereketini artırsın. Çok da maşallah maşallah.
Hoş geldiniz.
Abi teşekkür ederiz. Valla emeğe geçen herkese teşekkür ederiz abi.
Sağ olun, siz de görüşürüz.
Rica ederiz.
Abim herkesten Allah razı olsun. Emeğe geçen herkesten, yönetimden, yönetimde bulunan arkadaşlardan emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonu düzenledikleri için. Sağ olun, var olun.
Sizlerden Allah razı olsun. Hadi konuş bakalım. Ne diyorsun? Hadi bir şarkı söyle gel. Gel bakalım.
Sen konuş bakalım oğlum.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsunuz de?
Nasılsınız?
Tamam.
Aferin, aferin. 2006'da bu derneği kurmak için biz bir yola çıktık. Tabi aramızdan rahmetli olanlar oldu. Onlara Cenab-ı Allah'tan kani kani rahmet diliyorum. İşte ismi aklıma gelen Hamdi Gözütok, Lütfü Koç gibi saygıdeğer köylülerimiz aramızdan ayrıldı. Biz bunlarla 2006'da Kirazlıdere'de ilk defa yola çıktık ve bugünlere kadar gerek yönetimde olduk, gerek olmadık. Bugünlere kadar getirenlerden Allah razı olsun. Şu toplumu hiçbir yerde bulamayız. Gençlerimiz büyüyor. Tabii birbirimizi tanıyamıyoruz. Böyle bir toplumlara gelmek lazım. Bugüne kadar bütün gelmiş geçmiş emeği bulunan dernek başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Onlardan Allah razı olsun. Tabii bugünlere gelmek kolay değil. Derneği ayakta tutmak kolay değil. Ama gayret oldu muydu oluyor. Şu anda derneğimizin aidat, senelik aidatı yanlış hatırlamıyorsam 120 TL falan. Ama bunu dahi vermekte zorlanıyoruz.
Evet.
Ben buradan sayın hemşerilerime, köylerime sesleniyorum. Lütfen bu derneğin aidatını ödeyelim. Çünkü bir düşündüm mü 3 paket sigara parası sayın hemşerilerim. O yüzden yani biraz ne bileyim hani gayret gösterelim. Bunu devam ettirelim. Gelecekte gençlerimiz yine bir arada olsun böyle bizim gibi. 2006'dan bu tarafa kadar getirdik. Bugünden sonra da bu gençlerimize bayrağı veriyoruz. Gençlerimiz bunu ilerletmelerini diliyorum. Ben buradan bütün hemşerilerime, köylülerime, katılanlara Allah razı olsun diyorum. Bu 2022 pikniğinde emeği geçenlerden tüm Allah razı olsun diyorum. Bu organizasyonu düzenleyenlerden de Allah razı olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kal. İyi günler.